Halifeliğin kaldırılması, Öğretim Birliği'nin sağlanması, Medeni Kanun'un, Şapka ve Yeni Türk harflerinin kabulü, tekke ve zaviyelerin kapatılması gibi laik düzen ve dünya görüşü doğrultusunda gerçekleştirilen ödünsüz devrim hareketleri bazı çevrelerin tepkilerine yol açacaktı. 1930'un son günleri yaklaşırken 23 Aralık'ta 4500 nüfuslu Menemen'de bir Nakşibendi ayaklanması patlak verir. Kendini Mehdi ilan eden Derviş Mehmet ve arkadaşları din elden gidiyor söylemiyle halkı ayaklanmaya çağırırlar. Tekbir sesleri ve yeşil bayraklarla hükümet meydanına gelip teslim olmalarını isteyen öğretmen yedek subay Mustafa Fehmi Kubilay'ın başını keserler. Yeşil bayrağın mızrağına bağlayıp kalkın ahali, Müslümanlığı kurtaralım diye bağırırlar.
1 Ocak 1931'de Başbakan İsmet Paşa, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada, olayın yüzyıllardır dini politikaya alet eden tüm hareketlerin bir yenilenmesi olduğunu açıklar. Yapılan yargılamalar sonucunda ayaklananların elebaşıları olan 28 kişi idam edilir.